Buraya gel. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok.
Lan öleceğiz.
Durdur arabayı.
Hayır lan etme lan. Lan az daha yaklaştır.
Hadi içer.
Patlatın.
Patlatın abi.
<laughs> Çocuklar ya. Lan oğlum adamı
Adam bayıldı ya.
Yapma ya.
patlattınız ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Custom'dayız, izleyicilerle birlikteyiz, 100 kişiyiz ve herkes sadece tabanca kullanabilir. Ama kurallar ihlal edildi. Custom'ı bozdular arkadaşlar. Biz de bu oyunu bozduk ve bitirdik bir şekilde. <laughs> Hadi bakalım, videoyu umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Beyler herkes buraya geliyor. Bak 80 kill. Sait. Toplayacağız ha.
Kanka 80 kill zor.
Beyler kişi başı 20 kill ha, ona göre.
80 kill zor. Ulan Memo takip etmemiş bizi. Hain Memo.
Abi Memo'ya bakar mısın?
Ben Ersin'i takip ediyordum diye.
Memo burada mısın?
Abi bu Memo var ya.
Ersin direkt başa mı indirseydin biz acaba ya?
Olur, inelim. Gel şuraya inelim.
Şunları vuralım ya hızlısından.
Abi
Tamam ben buradayım.
neyli bu?
Üstümüzde ordu var.
Normal mi abi?
Tabanca.
Normal sıfır.
Onları.
Tabanca. Lan tabanca mı buldu o?
Lan kaçmayın lan, buraya gelin.
Ha aha bir kill.
Tabanca yok Ufuk.
Killim kaçıyor.
Lan küfür etme lan.
Bak.
Ersin kireni peşine düşme kanka. Buralar çok sıkıntılı.
Kaçamazsın.
Tabanca var burada, alacaksan al.
<laughs>
Ben de buldum ya. Saçmasından.
Tamam ben burayı lootlamaya geldim. Beyler çok güzel geçecek. Bak sakın ölmeyin ha. Memo geldi değil mi?
Beyler tabanca yok.
Poçinki. Heh.
Geldi mi adam var yanında.
Ya Memo var ya, nerede?
Kanka var. Benim yere gelirsen tabanca var burada. Kanka tekte düşüremezler bence ya.
Sait kaçıyorum ben Sait. Topuk yap topuk.
Kaçma.
Ben Memo'ya bakıyorum. Memo'ya. Memo kaç?
Ya boş ver Memo'yu, ölsün ya.
Oy. Ben hangisini alsam ya?
Memo nerede adam var?
Tabanca buldum.
Neyse bu devam ya. Burada Deagle var ha. Alt katında Deagle var.
Ya abi Deagle'ı boş ver. Var mı?
Beyler 3x veririm.
Akrep sen al. Abi geliyorlar.
Ah. Ufuk basıyorum ona Ufuk. Öyle bir şey yok. Oy o bize lazım. O bize lazım. Onu ver hemen. Onu hemen veriyorsun.
Çok mermi yok, ben mermi bakacağım.
Gel gel al. Bu mermileri alsana. Senin işine yarayacak diye düşünüyorum.
Abi çatıda dikkat et.
Adam gidiyor.
Ben geçtim. Gel. Bıraktım içeriye mermileri.
Aha üstümde adam var.
Çatıda mı?
Evet evet, önümüzdeki çatı.
Marked an open door.
Bak.
Evet ayrıyız ha biraz.
Karşıya geç.
Aynen.
Toplanmaya bekleyebiliriz.
Ufuk.
Abi bu mermiler işime yaramaz.
Aa öyle mi? Ufuk ben bunu basacağım.
Arkamızda bug geldi Memo.
Sen de bana destek olursan alırız bu adamı. Ne dersin?
Abi rahat oyna arkan.
Aç, ben çıkayım yukarı. Heh, çıkıyorum.
Evet evet.
Tamamdır.
Makineymiş ama çamaşır var.
<laughs> Allah! Uzaktan atışlar. Neyse ölmedim.
Bizde de bir tane makine var. Bulaşık makinesi.
Hadi.
Yolun karşısında adam var.
Baş harfi Sait.
Yolun karşısı basıyorum hemen. Durmak yok.
Abi 9 milim.
Info var mı?
9 milim mi?
Info yok.
Burada.
Marked a location.
Abi loot'u bir fulleseydin ya. Bu nedir?
Gel Ufuk gel. Fullledim fullledim. Kardeşim basıldın. Yazık oldu.
Sizce bu tarlamalıdan daha iyi değil mi bu tek tek sıkanlar ya?
Oy kanka akrep var ha.
Damage olarak.
Tek tek sıkan daha iyi aslında. Ama bununla güzel oluyor ya. Bir de araç.
Tek tek sıkan daha fazla hasar vuruyor da.
Evet kanka araç fight'ında ama bu olursa hepimizde efsane olmaz mı?
Akrep.
Akrep.
Aynen akrep şart kanka.
Oy beyler bir şey diyeceğim biz. Neyse. <laughs> Söyleyeyim mi?
Hayır abi onu deme deme deme.
<laughs> Ben yakıt alıyorum. Onu diyecektim. Heh. Şöyle.
Ne diyecektim ben, çok merak ettim.
Yakıt.
Ya Sait. Sait çok masum ya.
Ve gel beyler bak burada yelek var. 2 level aldınız.
Aa,
Sait bu kadar masum olma ya. Aha burada burada Fury'de Fury'de.
harbi lan.
Hangi fury?
Enemies ahead.
Heh geldim.
Önümde.
Ersin dediğin hareketi yapıyorlar şu an.
Ya abi
Ah be.
Baksana soliste.
yapmışlar bile ya. Bu çakal Osmanlar var ya.
Siz bilinmiyor mu zannediyorsunuz ki o olayı? Yani neyi saklıyor ki?
Ya bir sus ya. Ya bir sus ya.
<laughs>
Lan yedek bir tane tutarım elimde. Bir tane tutarım.
Aşağı aşağı arkandayım rahat ol.
Nesi var?
Oo AVM'si var.
Oy AVM alırım. Ben bir canım basacağım. Ah! Bizi çağırıyorlar. Beyler uzatılmış bırak.
Abi mermi bırakın ya.
Abi yedek ben de alıyorum.
Mermi yok mu beyler?
Mermi.
Mermi yok hemen ya.
Hangi mermi?
9 milim.
Kanka 9 milim çok düşük oluyor. İşte bizim gezmemiz lazım. Kim attı bize mermi?
Mermileri fullememişsin herhalde kanka.
Kanka bilmiyorum. Vallahi bu bir şeyleri arttırdım ya biri ama.
Oh. Ufuk dışı düşürüyor ya, alırım ben.
Eyvallah kara olan.
Şu. Aa bir dakika. Aa duydum burada burada.
Beyler şu Toros'u alabilecek var mı?
Marked a location.
İyiydi biraz. Baygın o.
Helal kapı.
Ama çok donuyor ya o ya.
Ama bunda mermi yok ya beyler.
O nasıl bir donma ya?
Var var.
O mermiden yok işte. Baksana.
Ersin hepsini çekti.
Yok yok ondan yok. 9 milim yok.
Abi çektiğini gördüm ya.
Beyler bir tane buggy sesi almıştım da. Araç. Hadi bir araç. Hain oyun. Bak bak.
Ulan acaba revolver mu kullansam ya? Ben yere düşüyorum ya beyler.
Bak haine bak. M4.
Değişiklik olsun.
M4 de tarıyor.
M4.
Ah araç geliyor. Gel kardeşim. Gitme o kadar ya.
Abi nereden taradığını bana söylersen.
Kanka yukarı çıktı. Burada.
O mu abi? M4'lü o mu?
Aynen M4'lü bu galiba.
Yok direkt sıkma istiyorsan. Bekle bakalım benim dörtte ne var.
Önce o sıkacak. Öyle bir şey yok.
Ersin tek başına oynamazsın abi. Bekle bir.
Ersin abi kaldırmıyor ki. Öyle Rambo
Bayağı çekerler ona göre
Bir dakika.
gibi koşuyorsun.
bak. Aynen 60 kişi var.
Ses kasalım. Bu adam burada bekliyor.
Rambo Yekin gibi gidiyorsun abi.
Bu adam aracının arkasında bir yerde diye düşünüyorum.
Bak abi bak gittim. Bir araç daha var burada.
Oy kanka aracımız var. Şuraya bak ya. Her şey alınıyor. Arkadaşlar almayın.
Abi maviye geldi Ersin abi.
Enemies ahead!
Geldim.
Oh be adam daha yeni çıktı oradan. Kanka gel gidelim. Sait. Mavi basıyoruz.
Yanındayım.
Beyler mermi hiç yok bende.
Ne mermisi?
Ulan sıkmıyor.
Ölüyorum.
Marketten alışveriş yaptığım işimmiş.
Bas. Headshot yedim ya.
Lan Deniz. Vurun vurun vurun.
Lan vermiler.
Mermi beyler verin lan. Yok hiç mermi yok.
Lan kas gitti. <laughs> Memo.
Ya abi ne mermisi?
170 mermiyi kim aldı?
Kaç mermin var? Benim 76.
1'e 0.
Tamam gel. Yarısını bıraktım. En alttayım. Attım buraya. Hadi yallah gidelim.
Ufuk kaç mermim var Ufuk?
Ha o M4 sıkıyor arkadan sıkan.
Bak bak. Aynen. O haini öldürelim mi? Onu öldürelim mi?
Ufuk bagaja mermi ver.
Geldim yanınıza.
Lan yok yok. 20.
Lan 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 değil. Oha Ufuk. Lan Ufuk niye atlıyorsun?
Abi öleceğim. Abi canım 1.1.
Ya ulan ne kadar değerli can.
Kanka çök çök gördüğüne çök, mermi yok.
Bunu vuralım ya.
Nerede bu? Ha burada. Lan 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 dönemedim. Oha oha. Ne oluyor lan?
Kaç kişi var abi orada? Nasıl oluyor?
Memo.
Ya
Memo alsana beni.
Hiçbir şey yok.
adam Scar'la oynuyor adam.
Ufuk çabuk gel Ufuk.
Ya bir sen zekisin ya.
Silahla oynuyor Ufuk.
Harbi şu oyunda bir zeki sensin kanki.
Geliyor mu?
Mermi var mı? Ersin mermi bıraksana bana.
Memo bıraktım.
Geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Memo geldi.
Taş
Ufuk bak.
Yanımızda Ufuk.
arkasında mı?
Ya.
Yanımdaki taşın arkasında adam.
Bak bak uzaktan sıksana Memo, sen gitme Memo, sen gel. Memo sen gel kanka. Süpersin. Vurdun kanka, bir daha.
Adamın sesi geliyor.
Bir daha oyna. Bir daha oynayacaksın. Ufuk support Ufuk.
Baygın baygın.
Aa Allah. Baba şu Scar'ı alayım ben elime de. Eline silah onları vururum ben bununla.
Kanka kesinlikle al.
Alsana beni.
Kesinlikle al. Bu ne ya?
Ben de o. Ben de o iş merak etme.
Thank you.
Allah.
Ben şu Scar'ı alayım ben.
Abi tabanca mermisi yok.
Thank you.
30 kaldı ya.
Scar burada kanka.
I got supplies.
Oy oy oy.
Help!
Allah. Ya bu ne ama ya?
Ufuk sıksana.
Scar alın ha bak şurada.
Sola şuraya araba geldi ha.
Alsana.
Enemies ahead!
Beni birisi alsın da araç geldi.
Alacağım Scar'ı. Alsanıza Memo. Alsana Memo. Ben Scar'ı alacağım.
Kaldırın beyler.
Can basıyorum canıma baksana.
Tamam.
Tamam aldım ben.
Ufuk Scar'ı alın ya. Al al Scar'ı alsana kanka.
Bende var bak. Silah var.
Ha var mı? Tamam. Vur şunu. Oo maviye gelmiş.
Görmez inşallah.
Headshot'lı.
Thank you.
Ufuk kiliseye çık, biz baskın yapacağız oraya.
Kardeşim geliyoruz bekle, bela olacağız sana.
O da M4 de sıkıyor haberiniz olsun.
Gelin beyler. Kanka benim mermi kalmadı ama 11.
Bir şarjör.
Kanka al. 40, 25, 30 tane mermi var zaten.
Ha, bir şarjör değiştireyim yeter zaten.
Şarjör içinde başka.
Tabanca modu kurulmuş ya. Çok zor değil aslında anlamak da.
Ufuk.
Yes.
Kiliseyi al hemen. Al çatıyı.
Aa,
Ya da görebileceğin bir yer ha.
Bakmak kilisede ben.
Memo. Gelin kanka.
Biri arkasına geçti.
gel sürsün gel.
Okey.
İkiler orası, ikiler ona göre.
Okey. No problema.
Var silahlarınız değil mi?
Var var. He, Scar var bende. Bunlar M4 de sıkıyor, haberiniz olsun.
Help!
Ufuk adam bitti Ufuk.
Marked a location.
Yani
Bana
Ha bas.
ikiler.
support.
Help!
Lan bayılmadı ya. Birinci canı bir.
Böyle bir alt kattan geliyor, alt kattan
Lan Ufuk'u kim vurdu?
Marked a location.
geliyor. Ufuk adam vurdu.
Oradaki burada.
Lan Ufuk. Memo aşağı atlayabilir misin kanki?
Aa onu vurdular.
Atarım.
Şu arabanın arkasına
Bunlarda da silah var ya bazıları.
Marked a vehicle.
geleceğim.
Buraya gel.
Ersin orada bir adam vardı ona göre.
Tamam biliyorum.
Evet.
Kiliseye çıktı abi, kilisede.
Watch out!
Lan bir dakika mermi.
Memo arabayla gel Memo.
Geliyorum ben buggy ile de. Kilisede mi?
Thank you.
Evet solda taşın orada abi.
Memo supportlasanıza.
Arabaya gitti.
Silah var mı, tabancası mı var?
Vallahi geldi birini vurdu herhalde.
Burası iyi mi?
Şuraya doğru dolaşıyor abi sanki, şuraya doğru.
Marked a location.
Tamamdır. Aldım ben. Bir toparlanalım kardeş. Herkes eline bir silah alsın. Buggy geliyor. Gel bize ez.
Thank you.
<laughs> Ufuk gel seni aracı alayım. Buradan çıkalım bence. Burası çok tehlikeli olacak. Ah tepede tepede. Bir kişi gördüm. Beyler siz de. Burada. Ah yatıyor. Aa in. Aa M4.
Aferin iyi.
Beyler M4'ü bırakayım. Ya da dursun mu? 12 mermisi var.
Ben de dursun abi. Vereyim sana 5 altı bıraktım.
M4'ün dursun kanka. Adam M4 sıkarsa şey yaparız ya.
Aha araç.
Al abi 100 bırak. Nerede?
Marked a location.
Sıkmam onları.
Gel gel gel.
ES vurdum. 2 S.
3 S.
Yok yok.
Nereye gitti o?
Canı fullmüş. Pochinki'ye gitti.
Marked a location.
Siz orada mı zannediyor acaba?
Marked a location. Marked a location.
Ah be kardeşim.
Abi 20 saniye var. Alana gidelim ya.
Tamam. Biz çıktık ama oradan.
Kanka araç fight yapmak da çok tehlikeli ha. Adamlar M4 M4'leri var. Şimdi biz nereye sıkacağımızı bilmiyoruz ya.
Hemen çekersiniz M4'ü.
Bir çekese vururlar ama ya.
Kanka bence tabancayla alırsınız ya bütün ekibi. M4 sıksalar da.
Alırız alırız.
Aynen.
Tabii tabii. Aha! Buraya gel. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok.
Lan öleceğiz.
Durdur arabayı. Aa durdurdu.
Oy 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 bas hepsini al.
Tamamdır. Aracı durdurmuyor ya.
Lan tabanca mermisi verin. 7 tane kaldı.
Hangi mermi?
9 mil.
Oğlum adam mı lan şu yatan?
Bir dakika
Marked a location.
Adam mı?
bakıyorum, hemen test ediyorum. Test ediyorum. Adammış.
Esnettin mi kanka?
Oy ulan Said ne vurdu be. Lan var ya Said ne yaptı lan üf be.
Victor Reis.
Oğlum ben bir dahakine direkt öleceğim lan. Bayla bayla var ya, yemin ediyorum.
<laughs> Ah.
Araba gidiyor buggy.
Sait öldü.
Solumuzda bir tane daha var abi.
Bence bunu yok. Ah.
Allah.
Buggy durdu. Helal. O
Ay.
İçeride adam var bu arada.
araçlar geliyor.
Hayır lan etme lan.
<laughs> Kardeşim nereye böyle?
I need a
Abiniz be ya.
Topun.
muzzle.
Ya olay çıktı burada. Neredesin sen ya? Lan içeride niye bu kadar araç var?
Çıkıyor mu bir yandan?
Kanka hallettik burayı.
Lan fişek de almış.
Lootları topluyorsun.
Aman ama 2 saniye gittim geldim ha, olay çıkmışmış.
Aynen öyle.
İzliyorum bir yandan.
Oo burada iki loot var. Ama mermi yok.
I got supplies.
Acaba kim aldı? Hain Memo mu aldı yoksa?
Hu hu hu. Burun surat. Aa, araba geliyor arkamızdan.
Motor.
Bak.
Aa headshot yedi.
Gelse var ya suratına bir tane şerif mermisi değil. Değil lan, level muydu?
Oo para buldum.
Helal. AKM de aldım ben bundan.
Aa güzel. Mermi toplamaya devam. Bu ne ya, yine can bitti. Hadi beyler aracımız hazır. Let's go. Şöyle bir gezin bakayım gelen var mı? Drop'a göz diken ölür. Arkadaşlar gelmeyin. Biz onu korumak maksatlı alacağız. Kimse almasın diye. Yanlış anlaşılmasın.
Oy AVM mi?
MK.
Kanka MG çıksa diyecektim oyna da. Neyse.
MK'yı şimdi kanka bir yerde atacağım. Çöpe atacağım bir yerde.
<laughs>
Eğer götürün.
Bakayım.
Sağda adam var.
Nerede?
Bunun gibi duruyor.
Oo
Yoldaydı sanki.
Bak.
kasıyor.
Motor mu araba mı?
Kaya dolu olabilir kanka.
Marked a location.
Oraya bir bakalım mı?
Kayada.
Yeah bro.
Aha.
Aha. İki kişi. Üç kişi.
Lan.
Orada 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 araba.
Ya silah gelmedi ya.
Ne oluyor lan?
Şuradaki ne?
Her yerden bir adam çıktı ya.
Düşman görüldü.
Beyler orada adam var. Kulübenin içinde. Ne yapalım?
Mermiyi 300 dedim.
Hadi bir şey düşünün. Kulübenin içinde adam.
Kapıya sıkıştırıp şey mi yapsak acaba?
Abi arkadaki Uvaz'ı alabilirdik bak.
Aracı alıyormuş gibi yapalım. O aracı oraya sıkıştıralım. Bak bak. <laughs>
Kanka!
Ya abi yapma şunu.
Oğlum bu ne lan? Böyle şey mi olur? <laughs> Ha?
Kapıyı kır, kapıyı kır, kapıyı kırın.
Kırdım kırdım. Kırdım, geç geç.
Az daha yaklaştır.
Lan içeride patlatın abi.
Patlattı.
<laughs> Çocuklar ya. Lan oğlum adamı
Adam bayıldı ya.
Yapma ya.
patlattınız ya.
Baydınız baydınız.
Kardeşim. Vaydınız ya. <laughs>
Kardeşim gel.
Ha? Helal.
Aha.
Dışarıdan alınıyormuş.
Nasıl oldu lan o?
Saçmalığa bak.
Ha boşluk var ya. Baksana nasıl patladı.
Ha, aynen.
Vurman kuzum düşman. Yapma. Sen burada yürü kendi başına. Hadi gidelim kanki.
<laughs> Aa, araç. Gitti mi ya? Aracı alsanıza bir bakayım. Yok gitmiş. Yallah.
Araba araba araba.
Marked a location.
Ha arkada var.
Binin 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 gidelim.
İki headshot bir body.
Yetmez.
Etmez. <laughs>
Buraya.
Kanka gidiyor bak.
Gördüm onu.
Marked a location.
Ha? Nereye gitti bu?
Aha. Sağda araba var ama.
Kardeşim bizi de tara.
Oo pusu var abi 5 kişi.
Aha. Ha? O drop'a gidiyor. O biraz tehlikeli.
Burası kalabalık abi, eve bakalım.
Evde adam var lan. Evde adam var oğlum.
Bas bas.
Ersin bekle bekle.
Hayır. Tamam.
Çok odada.
Mermi topluyorum.
I got supplies.
Oy
Neredesin?
Beyler şurada adam var.
oy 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 AVM'ler mi?
Marked a location.
AVM mi? Oo. Nerede? Bakayım. Aa. Oha kapıya bak.
Arka tekerini aldım onun.
Kapı kırılmıyor.
Arka tekerini aldım. Düş. Beyler baginin yanındakinin bir canı var. Helal helal helal.
Öldü öldü. Memo bastın aldın onu Memo.
Arkadan sıkan var.
Marked a location.
Kanka burada adam var.
Adam mı atıyor?
Marked a location.
Kapıya bakmanız lazım ama.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum, sorun yok.
Ne kapısı ya Memo?
Aşağı atladı. Memo'yu dövecekler. Bakayım ha, öldü tamam.
Hay yaman.
Beyler.
Şurada birisi drop'u aldı galiba. Tabanca atıyor ama hiç zannetmiyorum bunda. Aa bak bak.
Geliyorlar.
La gelin gelin devam edelim. Kanka. Gelin gelin. Aa drop'u almamış ha. Tabancayla devam ediyor, helal olsun. Adam. Memo hadi Memo. Aracı patlat.
Vallahi bizde silahlar var. Eğer silah çeken olursa.
Ha aynen. Gel.
Solda iki var, sağda tek var abi önümüzde.
Marked a location.
Düştüm. Soldakiler sizi görüyor ona göre. Sol görmesin. Allah.
O ne? Arka mı sıktı?
Ne oluyor?
Aynen M4 arıyor.
Evet evet. Aldınız beni.
Kaldırsana.
Kanka. Memo şuraya bir baksana kanka. Bak şurada pencerede bak.
Düşman görüldü.
Ona bir baksana kanki. Şu işaretimde bak.
Düşman görüldü.
Pencereden beni görebilir.
Thank you.
12 kit. Eyvallah.
Aa, 10 kişi kalmış. Ne ara bitti bunların hepsi ya?
Kanka şu sağdakileri vurmadık değil mi?
Yok.
Vurmadık.
Heh, gidelim oradan da eve kafa atalım.
Tamam. Zaten çok kişi kalmadı, gel.
Hadi bakalım. Sıkışmış. Evet. Ufuk gel Ufuk.
Adam evde M4 abi.
M4 mü?
M4'lü ha.
Yo.
Onu bir vuralım ya.
Aynen.
M4'leri çek abi.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
4 kişi böyle silahlarla bir dalalım ona.
Buggy'e bindi herhalde.
Bak gidiyor gidiyor.
Aa!
Bagideki zaten.
Bir dakika bindim bindim. Gel. Gel yakalarız gel gel.
Onu kaçırma, onu kaçırma.
Ufuk. Nereye gitti? Durdu mu? Lan burada biri mi var?
Aradan geçti gitti herhalde.
Aa burada burada burada.
Burada burada kırmızıda. Ha, gel kardeşim gel.
Lan aşağı mı atladı bu yine? Bak öyle bir şey mi var?
Ya be Emre yapma öyle ya.
Al kardeşim sana M4.
I got supplies.
<laughs> Hadi gidelim. Evet. Komiser Sait. Devam mı o silah?
Bayağı adam vuruyorum bununla ya.
Ya helal lan sana.
Helal olsun.
Kıyıdakiler eve gelmiş.
Uzağa iyi gidiyor ya.
Uzağa aynen.
Ama hep çaldınız ha. Adama ESA atıyorum, bir canı kalıyor. Bir şey sonuçta bu. Biriniz çalıyorsunuz. Adam geldi lan önümüzde.
Aha. Kardeşim olmaz. Ölmen lazım. Ah be adamı götürecek.
Kanka biraz insancıl öldürseydin lan adamı, öyle
Onun arkadaşı da vardı. Şeyiye baksana.
Aha.
vurur mu?
<laughs> Ölmüyor.
Ya böyle yapma.
Kanka ben onu alıp götürecektim bu diyardan.
Haydi gidelim, haydi gidelim.
Let's go. Hadi bakayım. Herkes 20 kill. Kotayı doldurdu herhalde.
Yo.
Aynen.
Benim az kaldı. İnşallah sizinki dolmuştur. Sizinki dolduysa ben alırım sonrakileri.
Yo.
Ha. Nerede olabilir? Oo beyler.
Benzin bastım bir tane.
Burada olabilir mi?
Şuraya baksana kanka. Şu ağacın arkasında adam mı gördüm ben? Sağda.
Sağ mı?
Aynen.
Şurayı bir gezeyim mi? Bakayım kimse yoksa.
Yes.
Ha.
Sola dönsene bir. Sol sol sol.
Döneceğim. Şuralarda.
Aha yatıyor.
Aha! Bak!
Oo.
M4 mü?
Ulan yeleğimi aldı ya.
M4 mü?
O hainlik diz boyu, yemin ediyorum var ya.
Harbiden. Evet son 4. Ha?
Aynen bak doğru duymuşum.
Hain bagili.
Ya Memo'ya bak nasıl kovalıyor abi.
Kanka ona vurun ona vurun kaçıyor.
Beyler tarayın, arka tekerini alın.
Tarayın derken tarayayım mı?
Heh. Yok yani şey.
<laughs>
Normal silahlı.
Beni silah taramıyor ya o yüzden.
Tabanca. Orada durdu mu?
Durdu durdu. Aynen tekeri gitti onun.
Ha.
İçeride bak.
Marked a location.
Oha oha hain.
Oo. Canı yarım bir tane yedi ha Ersin.
Yanlışlıkla. O var ya, yanlışlıkla silah çekti bence. Sonra çünkü döndü tabancaya.
Senin soyadın Pollyanna mı Ersin?
Evet. Ben öyle düşünüyorum yani, bilemedim.
Pollyanna olabilirsin. Hadi gidelim.
Aha burada adam var.
Nerede?
Ses var burada bir yerde.
Hadi. Geliyoruz. Yatıyorlar ya. Orada mı?
3 kişi kaldı ya zaten.
Ya burada ya burada.
Karşı ev ya.
Ben şu üst kata bakacağım bir ya.
Ha burada burada önümde.
Bas raşla.
Ya oğlum bunu vurmayın lan. Bu çok tatlı lan Ersin.
Lan tam tam durdum ha. Tam bir tane vurup bıraktım.
Oy.
Allah silah sıkma tuşunu arıyordu adam. Neyse.
Neyse.
Ah be üzümlü kekim.
Evet.
Buradan bir yerden çıkacak bak. Buradan bir yerden eminim.
Son iki bir yerde yatılıyor.
Ya mavinin üst katındaki küçük odada yatan bir eleman olduğunu düşünüyorum. Bir dakika. Tek atacağım şimdi.
Bak bakalım.
Hadi. Sese bak. Oraya nasıl çıktın lan? Ha burada
Nerede?
Aa, üste mi çıkmış?
burada içeride içeride gel gel. Yo üstte değilmiş. Burada içeride bak.
Basın!
Odada odada odada.
<laughs> Son bir.
Son bir.
Vallahi saklambaca döndü ha.
Aa burada burada sağda geldi. Öyle bir şey yok.
Kardeşimizi saklayalım.
I got supplies.
Aa o malzemelerin içinden ha kit çıkıyor mu o şekilde ya?
Olmuyor.
Ersin niye vurmuyorsun?
Bitirelim mi? Ne diyor?
Benim patlatacaksın kanka.
Bitireleme nasıl bir sorun? Ne yapacağız kanki?
Ne diyor?
Bilmiyorum, eline sıkar verdim. Acaba sıkacak mı? Onu denedim de sıkmadı. Helal olsun.
Ha. Oha bende ne sağlık malzemesi varmış ya.
Şu an nefsini test ediyorum şu an. Allah kere vereyim sana. Bakayım onu vuracağım ben. Ah.
<laughs>
Bu sıra harcıyorum.
I need a weapon. I need a weapon.
Oha ne varmış bizde böyle ya. Baksana. Bayağı sağlık malzemesi çıktı ya. O da destekte bulunuyor.
Bana
Lan ne oluyor?
I need a weapon.
Bakayım sesi geliyor mu? <laughs>
Ne kadar iğrenç bir ses ya şu.
Abi niye kimse konuşmuyor peki? Ben kendimi çok yalnız hissediyorum şu an.
Ha konuşuyormuş oğlum adam.
Bak.
Ha konuşuyor.
Ufuk, Memo. Konuşsanıza biriniz.
Lan ne bileyim ben uzağım.
Ben uzağım, ben
Senin de mi mikrofon yok?
Eyvallah abi.
gelirim tamam.
Mikrofonumuz çalışmıyor.
Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize. İyi
Sizin nasıl
Eyvallah.
yayınlar.
çalışmıyor ya kardeşim?
Eyvallah teşekkür ederim kardeşim. Kendine iyi bak.
Eline sağlık.
Gel lan buraya.
Lan kimsenin mikrofonu çalışmıyor.
Evet.
Herkes bozuk.
Herkesin tümü bozuk ya.
<laughs>
Kapatmışlar bilerek.
Bilerek diyor bir de. Utanmaza bak.
Eyvallah kardeşim, elinize sağlık.
Bakalım herkes 20 kill almış mı?
Helal abi. Ne 20'si abi ya.
Nasıl ya? Şaşırdım.
İstesek alırdık. Oha Ersin 21 kilo almış. Çüş.
37 43 mü?
Memo almıştır ya.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.